Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Ee, gördüğünüz gibi yine şakramlardayız. Şakramlarda kasmaya devam. Ee, burası bizi idare ediyor. En azından elli altı levele kadar burada kasarsak elli altıdan sonra karalara geçeriz. Veya e, Clone Map'te yetmişlik moblar var. Oraya da geçebiliriz. Bakarız, deneriz hangi slot boşsa. Ee, saatte kaç alıyorsak ona göre hesap kitap yaparız. Ona göre geçeriz. Ee, kaç level olduk? elli beş level olduk arkadaşlar. Ee, Jiffy ile Srolady elli dörtte kaldı. Onlar da çok fazla öldükleri için e, geri kalıyorlar. Yani bilmiyorum, diğer ISRO serverlarında da mı böyle? Yani ölünce çok aşırı derecede X P gidiyor. Yani X P kazanması bir yarım saatte falan alıyor kaybettiği X P, yanlış bilmiyorsam. Yani saatte iki kasıyoruz. otuz X P, sıfır otuz falan kaybediyor yani ölünce. Ondan dolayı normalde e, Jiffy e, sürekli slotta önde olması lazım yani. Wizardlar hani kaleye falan gidiyor, orada X kaybediyorlar ama Bartchar e, hani sürekli slotta en önde olmasına rağmen en önde olmasına e, olması gerekirken e, elli dörtte kaldı, yani en arkada kaldı. Çok ölüyor, ondan e, oluyor bu. Bu char da aslında e, çok fazla ölüyordu. S T R'ye çevirdim Cleric'i. Normalde Int'ti char. Gördüğünüz gibi S T R'ye çevirdim. Parti de daha iyi oldu yani. Parti sürekli ölüyordu. E, yani şöyle oluyor ölme sıralaması. Bu ölüyor. Ondan sonra hatta bu ölüyor önce. Sonra bu e, akabinde e, Cleric ölüyor. Parti patlıyor. S T R ol, S T R'ye çevirdiğim zaman e, kolay kolay ölmüyor parti. Nadiren ölüyor. Birisi gelip vuruyor, öldürüyor. Veya işte bir iki tane G P çıkınca ölüyor. O şekilde dayanıyorlar yani. S T R olması çok iyi oldu. <coughs> Pardon. E, burada kasıyoruz arkadaşlar. Yani Hunter'lık giydik. E, Hunter'lıkla kasıyoruz. Hunter'lık levelleri kırk altı level oldu. E, kolay kasılıyor Hunter'lık. Yani levele göre ta, e, çok daha iyi. E, yani bir sıkıntı olmadı kasarken şimdiye kadar. Bir iki arkadaş gelip kesiyor ama olsun, o kadar olur yani. Keserler. Biz keseriz. Biz gerçi kesmiyoruz ama uslu uslu kasılıyoruz burada. Şuradaki arkadaşlar var. Şurada T F arkadaşlar var. Şunla, e, şurada T F arkadaşlar var. Birbirimize karışmadan arkadaşlar kasıyoruz yani.
Ee, bu arada arkadaşlar e, Hunter'lıkta terfi muhabbeti var. Yani kırk levelde yanlış hatırlamıyorsam altmış, bir de seksen levelde terfi ettirmeniz gerekiyor. Ee, yani çarı baktım bu geceydi sanırım kırk olmuş, doksan dokuz doksan dokuz S P kalmış terfi ettirmediğim için. Ee, size önden bilgiyi vereyim. Hani kırk level olur olmaz direkt e, terfi ettirin çarı ki hani kırk bir kırk ikiye rahat geçsin yani boş boşuna <coughs> X P kaybetmeyin. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, çarların itemlerini e, hafiften yapmaya başladım. Yani yapmaya başladığımdan kastım artı üç basıyorum yedi degre olanlara. Sonra olduğu kadar işte bankasına biriktirdiği kadar da S T R int atmaya çalışıyorum. Elindekileri artı beş yaptım. Yani job set olsa çok daha iyi olur ama dört çar var bende. dört çarı da job set giydirmek biraz masraflı olur. Bir de çok masraf yapmak istemiyorum yani bu oyuna. Ee, yani şu zamana kadar ki belki oynadığım oyunlarda en çok masraf yaptığım server bu olabilir. <coughs> Çünkü silah çıkarmak gerçekten çok zahmetli. Yani o silkimi çok fazla harcamıştı benim. Ee, yani dört çar olunca bir de perisidir, cartıdır, curtudur biraz masraflı oluyor ama e, inşallah dokuz degreye kadar getirebilirsek, pardon on degreye kadar getirebilirsek on degreden sonra muhtemelen kendini amorti eder diye düşünüyorum. Yani amacımız o. En azından kendini amorti etsin. Biraz da ana çara katkı sağladığı zaman kafi olur yani benim için. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir güncelleme videosu çekeyim dedim size. Ee, özetle, özetlersek Hunter'lık giydik. Ee, kırk altı level oldu Hunter leveli. Ee, diğer levellerimizde yani ana levelimizde elli beş level bandındayız. elli altı olunca da e, muhtemelen karalara geçeriz veya yetmişlik moblara geçeriz. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.